Hayatım, gittiniz mi?
Şimdi geldik, oteldeyiz.
Nasıl geçti yolculuğunuz?
Gayet güzel geldik. Nihal'in tabiriyle kakarak kikiri. <laughs> Sen neler yaptın?
Annemdeyim işte, evi toparlıyorum. Peyker müzayede için hazırlıklara başladı. Eşyaları galeriye gönderiyorum.
Çok yorma kendini.
Annem hastaneden çıkmadan bu evin boşaltılması lazım.
O nasıl, iyi mi?
Çok iyi hem de. Bu hastanenin spor salonu yok mu diye sordu. Yatmaktan sıkıldı. Doktor yarın taburcu ederiz dedi, dur bakalım. Bülent ne yapıyor? Heyecanlı mı?
Hem de nasıl? Akşamüstü antrenmanı var, yarın da maç.
Öp benim yerimi. Yarın maçtan önce ben de ararım zaten.
Oldu canım. Hadi konuşuruz yine. Ne yapacaksın bugün, çok işin var mı evde?
Hayır hayır, bitti, çıkacağım birazdan. Şimdiden özledim.
Ben de. Seni seviyorum.
Bavullar arabaya yerleşti Bihter Hanım.
Babamın golf takımını ben alıyorum. Onu da koysunlar arabaya.
Tamam.
Eşyaları almaya geldiklerinde başlarından ayrılma. Dikkat et, bir şey kırılıp dökülmesin.
Merak etmeyin.
Pardon. Ee, dışarıda şey var da bakabilir miyiz ona?
Tabii. Affedersiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.